Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kerem. Bugün sizlerle Age of History ikide bir Şehirler Savaşı, Belediyeler Savaşı serisine yeniden başlangıcımızı yapıyoruz dostlar. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz sene Nisan ayında yanlış hatırlamıyorsam Erzincan Belediyesi ile yine böyle bir Şehirler Savaşı serisi gerçekleştirmiştik ve zevkli de bir seri olmuştu aslında, ama yanlış hatırlamıyorsam eğer o seri yarım kalmıştı ve Ee, böyle bir Şehirler Savaşı serisinde bütün şehirleri fethettiğimiz bir Şehirler Savaşı serisi maalesef henüz hala yapmadık ve bugün itibariyle özellikle son zamanlarda böyle bir Şehirler Savaşı, Belediyeler Savaşı serisi yapmamıza dair gerçekten çok fazla öneri de geliyordu yorumlardan. Ben de bunları dikkate almaya çalıştım ve bugün Sivas'ta yeni bir Belediye Savaşı serisine başlıyoruz dostlar. Neden Sivas'ta? İnanın ben de bilmiyorum. Hani <laughs> ne bileyim, Türkiye'de çok fazla Sivaslı var. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. Benim çevremde de çok fazla Sivaslı var. Ben de ne bileyim bir Sivas serisi yapalım dedim. Sivas Belediyesi ile oynayalım dedim. Ee, zevkli olacağını düşündüm. Şimdi öncelikle Sivas on yedi tane eyalete yani ilçeye sahip. Gördüğünüz üzere buradan tek tek sayabiliriz. Zaten Doğanşar, Koyulhisar, Suşehri, Akıncılar vesaire. Ki Sivas'a da ben de pek çok kez gittim. Gerçekten güzel bir yer. Özellikle Suşehri'nde yanlış hatırlamıyorsam kalmıştım bile hatta. Ee, zaten ben buradan İstanbul'a ne zaman gitmek istesem, ki İstanbul benim ana yurdum, orada doğup büyüdüm. İstanbul'a ne zaman gitmek istesem Sivas üzerinden geçiyorum her türlü. Geçmem gerekiyor. Refahiye'den geçip sonra Suşehri üzerinden geçerek gidiyorum. Reşadiye'den vesaire, Niksar, Erbaa. Buradan var ya direkt benim İstanbul rotasını çizebilirim aslında size de. Şu anda vakit kaybetmeyelim abicim bunun da. Bugün Sivas'la yeni bir belediye savaşı serisine başlıyoruz. Dediğim gibi on yedi adet ilçemiz bulunmakta. Şurası gördüğünüz üzere Sivas'ın merkezi, merkez bölgesi. Bunun dışında da toplam on altı adet ilçemiz var. Yani Sivas aslına bakarsanız Doğu'nun en güçlü belediyelerinden bir tanesi. Çok fazla orduya sahip Sivas gerçekten de. Ee, zaten şöyle bir doğuya baktığınızda Erzurum beşinci sırada, onlar da gerçekten çok güçlü. Trabzon onuncu, Giresun on dokuz, Ordu on bir, Ee, Samsun on üç. Yani aslına bakarsanız genel olarak doğuda da, Karadeniz'de, doğuda vesaire gerçekten güçlü belediyeler var. Özellikle Erzurum gerçekten güçlü. beşinci sırada ve toplamda bir merkez on dokuz ilçe olmak üzere yirmi adet toprağa sahipler onlar da. Tabii oyunun en güçlüsü, belediyelerin en güçlüsü İstanbul birinci sırada bulunuyor ve ikinci sırada Konya var. Ne Ankara ne İzmir. İkinci sırada Konya bulunuyor. Kendilerinin merkezleri dışında otuz adet daha ilçeleri var. Ankara dördüncü sırada, İzmir üçüncü sırada, beşinci sırada da zaten dediğimiz gibi Erzurum var. Biz de on beşinci sırada başlıyoruz bakalım. Zorluk efsanevi savaşçı klasik oyuncusu yüzde yüz eğer saldırganlıkta yüzde elli de olacak şekilde başlangıcımızı yapıyoruz dostlar. Bakalım Sivas Belediyesi'ni nedenli büyütebileceğiz, nedenli güçlendirebileceğiz? Hep beraber göreceğiz dostlar. Sivas Belediyesi olarak vizyonumuz pek çok toprağı, pek çok şehri, belediyeyi, ilçeyi diğer şehirlerin belediyelerinden çok daha güzel şekilde yönetebileceğimiz kanaatindeyiz. Dolayısıyla Erzincan olsun, işte Malatya olsun, çevredeki bütün diğer şehirleri, Kahramanmaraş keza aynı şekilde kendi elimize, kendi belediyemizin e, himayesi altına almaya çalışacağız. Başkentimiz de zaten tam olarak merkezde. İlk olarak nereyi fethederiz? Tabii ki de çevremizdeki en güçsüz belediye ile başlarız. Yani Tokat otuz yedi, Yozgat yirmi üç, Kayseri yirmi dört, Malatya yirmi sekiz, Maraş kırk bir, Erzincan kırk yedi. Ulan en güçsüz de Erzincan'mış sınırımızdaki belediyelerden. Erzincan'ı mı fethedeceğim şimdi? Ben orada yaşıyorum ama bak ben aa, aa, şurada yaşıyorum valla. Şuralarda bir yerde yaşıyorum. Tam şuralarda bir yerde. Ayıp lan. Direkt girip kendi şehrimi fethedeceğim şimdi. En güçsüz oymuş abi, yapacak bir şey yok. Belediye yönetiminde zayıflık ve duygusal yönetimin kontrol edilememesi gibi bir durum asla olmaz. Biz duygularımızı bir kenara bırakıp bu belediyeyi genişletmek ve büyütmek amacıyla elimizden ne geliyorsa yapacağız efendim. Özellikle araştırmaya çok ciddi bir puan verdim. on beş puanlık bir puan verdim araştırmaya. Çevremizdeki bazı belediyelerle ilişkilerimizi geliştirmemizde fayda var. Örneğin Giresun'la ilişkileri geliştirmek mantıklı olacaktır. Ordu bizden daha güçlü bir belediye. Onlarla da şimdilik ilişkilerimizi geliştirelim. Onun haricinde bizim sınırlarımızda bizden daha güçlü bir belediye bulunmamakta. Dolayısıyla sadece Ordu ve Giresun'la ilişki geliştirmek en azından şu an için yeterli olacaktır. Erzincan Belediyesi'nin kırk yedi binlik bir ekonomisi var. Dolayısıyla bize yirmi binlik bir ordu muhtemelen yeterli olacaktır. Ordu bize hakaret etmiş. Üzücü bir durum. Ordunun bize ne, neden hakaret ettiğini bilmiyorum. Ama öyle ya da böyle biz Erzincan Belediyesi'ni elimize geçirdiğimizde Ordu'dan da daha güçlü olacağız. Erzurum'dan bile daha güçlü olacağız. Aynen öyle abi. Dolayısıyla Erzincan Belediyesi'ni ele geçirmek bizim için son derece büyük önem arz ediyor. Şöyle ordu basım işlemlerimizi yapalım. Özellikle Sivas'ın tabii merkezinden güzel sayıda bir ordu çıkarabiliyoruz. Altınyayla, Şarkışla, Gemerek pek çok ilçemizden ordularımızı topluyor ve Erzincan Belediyesi'nin sınırlarına doğru yolluyoruz. Bu arada eksiye düşmüşüz. Yani o kadar çok da bir ordu toplamaya gerek yok aslına bakarsanız. Gerçekten fazlası zarar bence. Aynen öyle, evet. Doğanşar'dan bir ordu bastım. Şimdi bunları nerede toplayacağız? Gölova'da, bir de şuradan Gölova'ya bin beş yüz ordu yollayalım. Aynen öyle. Gölova ve Akıncılar toprağında topladık. Tamamdır. beş, on, on üç, on altı, on yedi bin, on sekiz bin, on yedi bin, on sekiz bin bandında bir orduyla Erzincan Belediyesi'ni fethetmeye hazır ve nazırız efendim. Tarih yedi Ocak iki bin yirmi bir, Erzincan Belediyesi'ne an itibariyle savaşımızı ilan etmiş bulunduk. Kemahiye, İliç, Refahiye hepsini de bu ilçelerinin çok yakından biliyorum. Şu anda bunları fethediyor olmak çok acayip geliyor bana gerçekten. Evet, şu anda evime giriyorum. Basbayağı bildiğiniz şu anda ben evime giriyorum abi.
Evet, evimi de fethettim. Hayırlı uğurlu olsun. Artık ben Sivas'ta yaşıyorum. Kendimi de tebrik ederim. Kendi kendime kendi evimi Sivas'a fethettirdim. Evet, Otlukbeli Tercan'ı da aldık ve Erzincan Belediyesi tamamen fethedildi. Gayet güzel ama bütün toprakları pek tabii ki alamıyoruz. Olsun, sağlık olsun, hiç sorun yok. Şöyle Erzincan Belediyesi'nin yarısı kadar bir kısmını alarak merkezimize, Sivas merkeze geri dönüyoruz. Şimdi ben Sivas merkeze birazcık yatırım yapacağım. Öncelikle bir ikmal kampı, bir cephanelik, bir kütüphane, bir atölye, bir tane de çiftlik. Aynen öyle abi, güzel. Çiftliği ikinci seviyeye çıkaralım. Çiftliği üçüncü seviyeye çıkaralım. Evet, gerisine teknolojimiz yetmiyor. Bu saatten sonra birazcık teknoloji yatırımları da gerçekleştireceğiz. Erzincan'dan aldığımız bütün ilçeleri ve merkezi, bu arada Erzincan'ın merkezini de ele geçirdik. Artık Erzincan'ın merkezi Üzümlü. Erzincan'da yaşayan arkadaşlarım var, selamlar. Bu arada Sivas'taki bütün arkadaşlara da selamlarımı yolluyorum. Sivas'taki herkese bol bol selamlarımı yolluyorum efendim. Şöyle birazcık daha arttırırsak eğer eyalet alfayı. Çünkü fethettiğimiz yerler sanki farklı yermiş gibi görünüyor arka plandaki renklerden dolayı. Bu arada açıklamada link olarak bu modun nasıl kurulacağına ve nasıl indireceğinize dair, mobilde de nasıl kurulacağı dahil olmak üzere bir video bırakacağım. Oradan modu indirebilirsiniz. Sizler de kendi bilgisayarınızda ve telefonunuzda rahat bir şekilde o videodan faydalanarak kurabilirsiniz efendim. Şimdi hızlı bir şekilde devam edelim. Artık biraz daha ufkumuzu genişlettik. Örneğin önceden Gümüşhane'ye sınırımız yoktu. Gölova Gümüşhane'ye gerçekten yakın Şiran'a ama e, sonuç olarak bir sınırımız bulunmamaktaydı Gümüşhane'ye. Artık Gümüşhane'ye de sınırımız var. Dolayısıyla ufkumuz genişliyor. E, sınırımız olan belediyeler gitgide artıyor. Tunceli'ye de mesela artık sınırımız var ve Tunceli gerçekten güçsüz belediyelerden bir tanesi. Bölgedeki, doğudaki güçsüz belediyelerden bir tanesi. Bir yandan da bir gözüm batıda, İzmir, Ankara, İstanbul gibi büyük belediyelerde ama şu anda batı gerçekten sakin ve sessiz. Adana ve Hatay, İskenderun arasında bir savaş var. Evet, Adana Hatay'ı tamamen neredeyse aldı ve yapılan barış antlaşması ile İskenderun Kırıkhan ilçelerine kadar topraklar Adana'ya geçti. Bir yandan tabii bu savaşları da bu şekilde takip edeceğiz. Evet, Muş ve Kars arasında bir savaş var. Kars aslına bakarsanız benim memleketim sayılır. Yani memleketim Ardahan ama biliyorsunuz Ardahan sonradan kuruldu. Ee, normalde Kars'a bağlıydı önceden. O yüzden hani memleketim yarı Kars'ta diyebilirsiniz aslında. Evet, Kars yendi bu arada abicim Ağrı'yı. Tebrik ederim. Yarı memleketim Kars'ı içten dileklerimle tebrik ediyorum. Gayet güzel bir ilerleyiş gösterdiler kendileri. Evet, artık biz de yavaştan ikinci Erzincan seferi için hazırlıklarımızı başlatalım en iyisi. Şöyle asimilasyonlarımızı tekrar başlatalım. Çok güzel. Gelen teknoloji puanları var. otuz üç adet teknoloji puanı gelmiş. Gerçekten muazzam. Ordu bakımını on beşe çıkaracağım. E, nüfus artışı ve ekonomi büyümesine de şöyle şu şekilde yediye kadar vereceğim. Aynen öyle, güzel, tamamdır. Her şey şu anda çok iyi gidiyor. Yükseliyoruz da aynı zamanda on altıncı sıraya kadar yükseldik şu anda. E, on sekizde mi başlamıştık?
Yok lan, on beştik. Biz düşmüşüz. Evet, biz düşmüşüz abi. Yükseldik dedim az önce ama evet biz düşmüşüz. Her neyse bir Ocak iki bin yirmi yedi ikinci Erzincan seferimizde an itibariyle başladı. Ee, Erzincan'ın yeni merkezi olan Üzümlü toprağına ilk saldırımızı gerçekleştiriyoruz ve tabii ki de başarılı oluyor, gayet güzel. Son olarak da Tercan ve Otlukbeli toprakları gayet güzel, oraları da aldık ve Erzincan artık tamamen Sivas Belediyesi'ne ait bir toprak parçası haline geldi. Artık yeni pek çok ilçemiz var. Artık Refahiye, İliç, Kemaliye, Kemah, Üzümlü, Çayırlı, Otlukbeli, Tercan ve Erzincan merkez artık Sivas'a dahil bu saydığım bütün ilçeler. Yani ileride artık sorarlarsa Refahiye nerenin ilçesi, Erzincan yok kardeşim. Sivas'ın ilçesi artık bu saatten sonra. Sıradaki hedefimiz muhtemelen Tunceli, Elazığ, Bingöl hattı olacaktır. Bunlar şu anda çevremizdeki en güçsüz devletler. kırk sekizinci, otuz sekizinci ve kırk yedinci sıradaki devletlerden bahsediyoruz. Dolayısıyla artık sıradaki amaçlarımız, hedeflerimiz, ilerleyiş rotamız bu belediyeler olacak. Tokat da keza aynı şekilde güçsüz aslına bakarsanız. Kendileri otuz dördüncü sırada bulunuyorlar. Kendilerinin üzerinde de her an bir sefer gerçekleştirebilirim. Orada en son bana sık sık hakaret ediyordu ama kendilerinin ekonomisini de sıralamasını da fazlasıyla geride bıraktım şu anda. Daha da bana hakaret etmeye bir tarafları yemez bu saatten sonra. İstanbul'un sessizliğini bu kadar çok koruyor olması beni gerçekten şaşırtıyor. İstanbul gibi bir belediye, çok güçlü bir belediye nasıl olur da hiç sessizliğini bozmaz. Gerçekten ilginç geliyor insana, yani kulağa ilginç geliyor. Bu arada Yalova ne kadar güçsüz lan. Çok küçük kalıyor oğlum orada. Bayağı küçük kalıyor. Balıkesir kaçıncı? altıncı sırada. Balıkesir de gerçekten çok güçlü. Konya Karaman'ı fethetmiş bu arada. Değil mi? Aynen, yanlış görmedim. Evet, Konya Karaman'ı fethetmiş. Bayağı tamamını fethetmiş hem de. Konya zaten güçlü olmasına rağmen yaptığı bu fetihlerle kendi gücünü iyice arttırmaya devam ediyor. Kim bilir belki bir gün İstanbul'un bile gücünü geride bırakabilecek bir seviyeye gelebilir. Konya, İç Anadolu'nun gerçekten büyüyen tehlikelerinden bir tanesi. Biz de Sivas olarak ciddi bir büyüyüş gerçekleştirdik şu ana kadar. Artık yirmi altı adet eyalete sahibiz ve doğuda gerçekten çok büyük bir yer kaplıyoruz. Şöyle hemen ordularımızı yavaştan tekrar hazırlayalım. Asimilasyonlarımızı başlayalım öncelikle. Çayırlı, Otlukbeli, Üzümlü ve Tercan topraklarında gayet güzel. Evet, tamamlansın bakalım bunlar. Biz de o sırada bir yandan araştırma yatırımı gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Yeterli bu kadar. on sekiz tane daha puan gelmiş abi, muazzam. Hepsini nüfus artışı ve ekonomi büyümesi arasında bölüştürdüm. Artık yavaştan ordu basım işlemlerimize başlayabiliriz. Bu arada artık büyük gücüz. yedinci sıradayız. İlk ona girdiğimiz için artık büyük güç olarak nitelendirilen belediyelerden bir tanesiyiz. Gayet güzel. Başkent ne durumda? Oo bak, Ankara'da savaşa girmiş. Bak bak bak. Ankara kimle savaşa girmiş? Ee, bu kim? Afyonkarahisar.
Bir dakika. Aa, aa Ankara Konya Savaşı. Oha. Hem de Ankara baya baya Konya'yı şu anda ezip geçiyor. Gerçekten inanılmaz. Konya şu anda hem Afyon'la savaşta hem de Ankara'yla savaşta ve evet Konya bitti. Sadece Çiftlik ilçesi kaldı. Evet orası da düştü ve evet abi Konya'yı bitirdiler lan. Konya'yı ciddi ciddi bitirdiler lan. Adamlar Karaman'a taşımak zorunda kaldılar. Evet Ankara'da barıştı ve güneye doğru gerçekten epey güzel bir genişleme göstermiş oldu Ankara'da. Ankara Belediyesi de. Konya'nın düştüğü hal. Bir dakika, Konya gerçi tekrar kurtardı lan topraklarının bir kısmını ve kendilerinden hani böyle deniz aşırı toprak deriz ya. Öyle bir şeyleri de var. Karamanlı toprağı da Konya'ya ait. Kendilerinin bir ilçesi. Sömürge haline getirmişler resmen Karamanlı toprağını. Orası da gerçekten acayip olmuş, bir değişik olmuş. Evet şurada abi normalde nerenin toprağıymış? Normalde Burdur toprağıymış galiba ama şu anda artık bir e, Konya toprağı. Her neyse biz de en son ordu topluyorduk. Ordularımızı toplayalım seri bir şekilde Zara ilçemizde. Getirelim bir araya hepsini. Evet on bir bin iki yüzlük bir ordu. Üzerine biraz daha ekleme yapacağım ve Tunceli Belediyesi'ne karşı bir sefere kalkışacağız. Bir sefere gideceğiz. Gayet güzel. Şu İmranlı, Suşehri, Gölova. Hepsinden toplayalım ordularımızı teker teker. Gayet güzel. yirmi bir binlik bir Sivas Belediyesi birliğiyle, Sivas Belediyesi belediye çalışanlarıyla evet Tunceli seferine hazırız efendim. Gayet güzel. Özellikle Erzincan topraklarından zaten saldırılar gerçekleştirilecek. Çünkü bizim Sivas'ın ana topraklarının Tunceli'ye direkt olarak bir sınırı yok. Gerçekleştireceğimiz saldırıları gerçekleştireceğimiz ilçeler Kemaliye, İliç, Kemah, Erzincan Merkez, e, Üzümlü ve Tercan ilçeleri. Sivas'ın ilçeleri tabii bunlar. Şöyle savaş ilan ediyorum hemen. on sekiz Nisan iki bin otuz iki Sivas Belediyesi Tunceli Belediyesi savaşı an itibariyle başlamıştır dostlar. Evet ilk saldırılarımız son derece başarılı oldu ve Tunceli merkez sınırlarına şu anda geldik. Hozat ve Çemişgezek topraklarına doğru şimdi bir hücum gerçekleştireceğiz. Evet merkezlerini de ele geçirdik, gayet güzel. Tunceli merkez şu anda bizim elimizde. Burada bir bağlantı hatası var bu arada. Ee, Çemişgezek'ten Gerte, Perte özür dilerim yapılan bağlantı yapılmamış. Evet gayet güzel. Tunceli'yi de burada bitirmiş olduk ve bütün topraklarını alabiliyoruz. Gayet güzel bir haber bu gerçekten de. Şöyle hemen bütün yine Sivas Belediyesi çalışanlarını bir araya getirelim. Ve Sivas merkezi doğru çekelim. Hemen yanı başımızda dönen bir savaş var bu arada. Ee, Yozgat. Oha Yozgat. Yozgat Kayseri'nin içinden geçti abicim şu anda. Evet Yozgat çok büyüdü şu an. Artık yüz kırk beş bin ekonomileri var. Kayseri'de artık ikiye bölündü. Batı Kayseri ve Doğu Kayseri şeklinde nitelendirebileceğimiz bir şekilde Kayseri toprakları da şu anda ikiye bölündü. Orada da gerçekten acayip bir görüntü, acayip bir durum ortaya çıktı. Evet, belediyeler gitgide agresifleşmeye devam ediyorlar. Şimdi şöyle yapacağım ben bir görüntüyü. Oyun ayarlarından hemen. Şöyle yapalım. Evet, şu şekilde bakınca şu anda durum daha iyi anlaşılıyor.
Değil mi? Evet, biz bayağı büyümüşüz bu arada maşallah. Artık Erzurum'a bile sınırımız var. Ta Sivas'tan Erzurum'a sınırımız var lan. Gayet güzel. Gayet güzel. Şimdi sıradaki hedefimiz neresi olacak abi? Tabii ki de Malatya, Elazığ, Bingöl hattı. Güneydeki bu üç adet belediyeyi şimdi de elimize geçirmeye çalışacağız. Aslına bakarsanız hemen Kayseri'ye bir savaş ilan edip Doğu Kayseri'yi kendi elimize geçirebiliriz. Bu da bizim için faydalı olacaktır. Aynen öyle, Doğu Kayseri resmen fethedilmeyi bekleyen bir toprak parçası. Şöyle Doğu Kayseri'ye de saldırımızı yapalım. Evet, gayet güzel. Doğu Kayseri artık bizimdir. Barışımızı imzalayalım. Bu benim için yeterli. Tamamdır. Gayet güzel. Şey yapalım bu arada. Eyalet alfayı tekrardan düşürelim. Çünkü bu şekilde şeyleri göremiyoruz. İlçeleri göremiyoruz. Aynen şu şekilde yeterli. Tamam, bu şekilde anlaşılıyor zaten hangi toprağın neresi olduğu. Hatta biz kendi rengimizi şöyle birazcık daha kırmızıya doğru çevirirsek eğer daha da iyi anlaşılacak. Heh, bak bu şekilde daha iyi mesela. Bu şekilde hem ilçeler görünüyor hem de hangi topraklar bizim çok daha iyi bir şekilde anlaşılıyor. Gayet güzel. Ee, şimdi efendim sıradaki hedefimiz dediğim gibi Elazığ. Şimdi Elazığ'a bir hücum, bir saldırı gerçekleştirmeye çalışacağız. Elazığ'ın ekonomisi altmış iki binlik bir ekonomi. Ne öyle devasa çok büyük bir ekonomi ne de öyle hafife alınacak kadar küçük bir ekonomi. Dolayısıyla dikkat etmemiz lazım. Ee, ne kadarlık bir ordu toplayalım? Mesela otuz binlik ya da yirmi beş binlik bir ordu son derece yeterli olacaktır. Biraz daha Erzincan ve Erzincan'ın ilçelerinden bu kez ordu toplama işlemlerimizi gerçekleştirelim. Zira kendi topraklarımızı, Sivas topraklarını gerçekten ciddi manada kullandık zaten. En son yaptığımız savaşlarda bastığımız ordularla. Şöyle toplayalım bakalım. Evet, dokuz bin ordu da buradan geldi. Kaç oldu şimdi? on beş bine kadar çıkardık elimizdeki ordu sayısını. Çok güzel. Pınarbaşı ve Sarız topraklarını henüz yeni fethettik Doğu Kayseri'den. Dolayısıyla oradan henüz e, ciddi bir ordu çıkaramıyoruz. Tamamdır. Sivas merkeze getirelim yeniden orduları. Evet, toplam yirmi iki binlik birliğimizde Mazgirt toprağından Elazığ'a doğru bir saldırı gerçekleştireceğiz. Savaşımı da ilan ettim abi. Savaş an itibariyle başladı. Aa, oradan bağlantı var mıymış? Tüh ya. Çok pardon, ben görmedim oradaki bağlantıyı. Evet. Tunceli'deki ilçelerimiz birer birer şu anda e, Elazığ'ın eline düşüyorlar. Gerçekten üzücü. Acilen bir tedbir almamız lazım ve Elazığ tahmin ettiğimden çok daha yüksek sayıda orduyla şu anda bizim karşımıza çıktı. Gerçekten bu kadar yüksek sayıda bir ordu beklemiyordum ben. Evet, kendileri güçlü çıktılar gerçekten de. Tamam, şimdi ilerlemeye çalışacağım biraz. Yok abi, ilerleyemiyorum. Yok, ordum bitti. Şaka gibi gerçekten ordum bitti benim şu anda. Adamlar ilerlememe izin vermediler. Hem de yirmi bir binlik gerçekten devasa bir belediye personeli kadrosuyla gelmiş olmama rağmen. İnanılmaz. İnanılmaz. Hemen getirelim geriden destek birlikleri. Refahiye'den, özellikle Erzincan'ın kuzeyindeki ilçelerden biraz daha ve Erzincan merkezden e, birliklerimi getirmeye çalışacağım. Yani Elazığ'a karşı böyle bir savunma yapacak vaziyete düşeceğimizi açıkçası tahmin etmezdim. Elazığ beni ziyadesiyle şaşırttı.
Tamam, sorun değil. Şu anda biraz daha kontrolü elime alabiliyorum gibi görünüyor ama bakacağız. Yine ordu basım işlemlerine devam edelim. Aslında kendi topraklarımızdan da basabiliriz. Abi param da bitmiş. Kardeşim biz barışabilir miyiz? Ben şu toprakları vermiyor da lan. Topraklarımı, ilçelerimi de vermiyor. Bak sen şuna. Tamam, ben şunları geri alayım, öyle barışayım o zaman. Sanki barışmama da pek gerek kalmadı gibi ya. Bence bunların gücü bitti abi. Bence en azından bir toprak alabiliriz ya. Ben inanıyorum. İki toprak da alırız. Ya abicim ama şuradan da kaçmayın işte ya. <laughs> Hep unutuyorum, hep açık veriyorum. Oradan kaçıp gidiyorlar var ya. Şaka gibi gerçekten. Tamam, bu sefer kaçmalarına izin vermedik abicim. Tamamdır, bu sefer hallettik, gayet güzel. Şimdi bütün orduları Kovancılar ilçesinde toplayıp aynı şekilde devam edebiliriz artık. Evet, çok güzel, tamam, bu kadarı yeterli abicim şimdilik. Benim için şu anda bu kadar toprak yeterli. Kovancılar, Karakoçan ve Palu topraklarını, Palu e, ilçelerini elimize geçirmiş olduk Elazığ'dan ama artık bundan sonra çok daha büyük sayıda ordularla belediyelerin üzerine gitmemiz gerektiğini bence ziyadesiyle anlamış ve idrak etmiş olduk efendim. Artık ilk bölümü yavaştan burada noktalıyorum. Sivas Belediyesi ile başladığımız Belediyeler Savaşıyor serimizin ilk bölümünü burada tamamlıyoruz efendim. Umarım uzun zamandır da bekliyordunuz. Umarım hoşunuza giden bir bölüm ve umarım hoşunuza giden bir seri olmuştur. Açıklamadaki linklerden Instagram hesabıma ulaşabilirsiniz. Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Kesinlikle de katılmanızı öneririm. Ee, Age of History Türkiye nokta com forumuna ulaşabilirsiniz. Yine aynı şekilde Twitch linkime de ulaşabilirsiniz. Bir dahaki bölümde ve yayınlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.